Devlet hastanelerinde onaylı tetkik dönemi başladı. Hastaların artık tetkik yaptırmak için aldıkları randevuyu 2 gün önceden onaylaması gerekecek. Aksi takdirde aynı işlem için 15 gün boyunca randevu alınamayacak.
Randevumu alıyorum, gidemezsem de iptal ediyorum ama etmeyen birçok insan var.
Bence de güzel bir uygulama. En azından ihtiyacı olan insanlar gitmiş olur.
Süre kaybı ortadan kalkmış olacak.
Onaylı randevu sisteminde kapsam genişliyor. Artık sadece randevuları değil, yapacağımız tetkikleri de onaylayacağız. Yani MR gibi, tomografi gibi tetkikler için randevu aldıktan sonra bir de bu tetkiklere geleceğimizi onaylamamız gerekiyor.
Randevuyla başlayan onay sistemi artık tetkikler için de geçerli. Tomografi, röntgen, MR, ultrason randevusu aldıysanız randevu tarihinden 2 gün önce saat 20'ye kadar onaylamanız gerekiyor.
Görüntülemeye geleceklerse onaylamaları ya da iptal edeceklerse iptal etmeleri hem hastalarımızın iyiliği hem de bizim iyi planlama yapabilmemiz açısından bu uyum ve onaylama çok önemli diye düşünüyorum.
Tahlillerde onay sistemi sayesinde hastanın bir hastanede yaptırdığı tetkik amaçlı görüntüleme işlemi diğer hastanelerde görüntülenebilecek. Böylece mükerrer tetkiklerin ve israfın önüne geçilecek. Sistem bu hafta uygulamaya geçti ve hemen olumlu etkileri görülmeye başlandı.
3-4 hasta biraz önce sordum iptal edilmiş çünkü o hastalar muhtemelen onayını yapmadı. Dolayısıyla biz onların yerine yeni hasta alabiliyoruz. Dolayısıyla cihazlar boş kalmamış oluyor ve hizmet gün boyu devam etmiş oluyor.
Hizmet devam ediyor.
Tetkik randevusunu onayladığı halde gitmeyen kişiler aynı işlem için ancak 15 gün sonra yeni bir randevu oluşturabilecek.
Onaylı randevuyu da ben atlamıştım. Atladıktan sonra da 15 gün içerisinde tekrar yeni bir randevu vermiyor.
65 yaş üstü hastalar ve kanser hastaları onay işleminden muaf tutulacak.
Görüntüleme için randevu alamayan vatandaşlarımızın da randevu alabilmesi demektir.
13 Mayıs'ta hayata geçirilen onaylı muayene randevusu uygulamasının sonuçları ise yüz güldürüyor.
%20'lere kadar randevuya gelmeme oranı vardı. Ben artık bu randevuya geleceğim, onay veriyorum sisteminden sonra randevuya uyum oranı yani %90'ların üstüne çıktı.